Herkese selam arkadaşlar. Bugün yanımda Seraş var. Şuraya koyarım.
Sezen Gülmez.
Sezen Gülmez. Aslında ismi Sezen değil. Annesinin hesabı. O yüzden de
Annemin hesabı ama ben video çekiyorum. Annem çekmiyor. Annem niye çeksin video?
çekebilir.
Neden çeksin ama neden ne? Ben eğlence için çekiyorum ve abone.
Serra para için YouTube'su.
Yo. Çık.
Arkadaşlar bugün Serra'nın şu makyajını yapacağız.
Ben göz farını buldum. Bakın arkadaşı göstereyim mi göz farını? Ben göz.
Serra netlesene.
Şu.
Serra.
Tamam.
Serra'nın şu makyajını yapacağız arkadaşlar. Net görüyor musunuz bilmiyorum. Bence gayet net. Böyle bu makyajını yapacağız. Birazcık böyle göz farlı e, ve böyle hmm, dudaklı falan bir makyaj seçtim.
Bir şey diyeyim mi? Şunu şunu karıştırarak ortaya çıkarırsın o tam göz farını.
Ee, bir saniye Serra şu an hiçbir şey elleme çünkü her an dökülebilir.
Ben
İşte ilk önce bundan başlayacağız, kapatıcıdan.
kapatacağım. Kanka bir çıktan bir şey göstereceğim. E şunu şunu karıştırması lazım bence göz farını oluşturması için. Size değil mi?
Kapatıcıdan başlıyorum. Şöyle. Oh! Oo. Kanka bence bunu böyle eğelim zaten. Şey bir şey yok yani. Oradan bakabileceğimiz herhangi bir şey yok gitti yani oradan bakabileceğimiz. Aa, yani arkadaşlara daha göstermeyeceğimiz için oradan bence eğelim. Sence?
Kanka bizim evde kapatıcı yok.
Annen evinde mi?
Evet. Annemin evinde kapatıcı yok. Şok şok şok. O kadar makyaj yapan bir annem vardır ama kapatıcısı yoktur.
Annen çok makyaj yapıyor.
<laughs> Yok, o kadar yapmıyor aslında. Dışarı çıkarken çok yapıyor. Evde de yapıyor.
Şimdi benim kullanacağım fırçayı bulamıyorum.
O sırada annem bu videoyu görmüştür.
Kim?
O sırada annem bu videoyu görmüştür. O sırada ben.
Yalnız şu anda kamera ayna olarak kullanıyorum.
Ben de öyle kullanmıştım zaten.
Sen şey yapmıştın kanka. Orada eğildiğinde şeyini, maskaranı annem mi sürmüştü?
<laughs> Yo. Annem bilmedi ki annem evde yoktu. Ben o videoyu çekerken. Kanka şunu sürsen çok tatlı olurdu.
O zaman nasıl annenin telefonundan çektin?
Annemin telefonundan çekmedim. Kendi tabletimden çektim onu.
Ha doğru.
<laughs> Bu arada annem olmasa da ben annemin telefonundan video çekebilirim.
Çünkü annen telefonu evde bırakıyor.
Evet, ben sana ama.
Bunu ben bilmiyordum. <laughs> Attım tuttu.
Biliyordun kanka, ben sana söylemiştim.
Ben kanka söylememiştim hiçbir zaman.
Söyledim.
Ben hatırlamıyorum.
Söylemiştim. Demiştim ki kanka.
Demek ki unutmuşum. Hatırlamıyordum çünkü. Salladım ve tuttu.
Bu arada bu videoya kanka linç gelecek.
Neden?
Çünkü sana Fener forması var. Galatasaray, Fener, sümük, sümüklü Fener falan şey gelebilir, linç gelebilir.
Belki güzel yorum gelir. Nereden bileceğim?
Ama linç de gelme ihtimali var.
Gelir bu arada ben. Çünkü benim <laughs> linç gelmeyen bir videom yok.
Var.
Ha?
Var.
O anlamda değil yani. Bayağı videoma linç geliyor çünkü benim.
Ben linçlenmedim.
<laughs> Evet çünkü bak Serra yüzünü çekiyor çünkü bak şöyle YouTube çocukların yüzünün göründüğü videoların yorumunu kapatıyor.
Ben ben bir
Bunu kapatır mı bilmiyorum ama kapatabilir yani.
yoksa ben de.
Benim neden yüzümü gösterdiğim bazı videolarda kapatmıyor?
Benim bir tane videoma birisi linç yapmış anne ablamın kanalında. Sen şey yapmışsın, sonra yorum yapmışsın, gördüm.
Hmm, gördüm.
Ya aman. O kızın bir de bir şey mi kanalı?
Şimdi dudağa geçiyoruz.
Ee, kızın kanalı değişik kanka.
Bu allık olduğu için.
Ya bir şey diyeceğim. İnsanlar, YouTuber'lar kendini çok abonesi o zaman çok bir bok zannediyorlar.
Evet. Evet.
Herkes öyle zannediyor. Kanka ben ondan sonra pembe bir şey uygulamalıydım. Çünkü biraz dudakları pembe.
Evet. Sera'mın. Aslında bu arada Sera izlemiyorum.
Ben de pek. Bu ne kanka?
Ama seviyorum yani. Sevmediğim bir YouTuber da değil. Seviyorum ama izlemiyorum. İzlemiyorum.
Ben bir tane videosunu izledim sadece. Kanka şunu sürsen daha da güzel olabilirdi.
Kanka. Kanka o allık.
Allık.
Allık kanka.
Kanka ben böyle allıkları çok seviyorum. Şu an sevesim geldi. Kanka sizin makyaj malzemeleriniz çok tatlı ve süresim geliyorsun makyaj malzemelerinize.
Şimdi arkadaşlar Sera'nın dudakları parlak olduğu için parlatıcı süreceğiz bundan. Bu hem renk veriyor hem de parlatıyor. Ama renk vermesi için değil, parlatması için sürüyorum. Arkadaşlar bu arada Serra da Sera makyajı yapmıştı.
Evet ama, ama ben hafif bir makyaj yapmıştım. Buna biraz daha hafif.
Seninki makyajlı gibi değildi. Çok böyle yani az makyajı vardı. Makyajlıydı ama tabii ki makyajlı gibi durmuyordu yani.
Makyajı vardı ama vardı.
Bu maskaraydı değil mi? Hemen bakalım. Evet.
Kanka aldığını unutma.
Ama
Tık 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 tık.
eyeliner sürsem mi? Dur var mı? Yok. Eyeliner yok.
Kanka ben bunu böyle sürmeyi çok severim. Süresim geliyor şu an aşırı.
Ben süreceğim.
Ben alacağım kendime. Ben kendime makyaj malzemesi alacağım.
Değil mi? Allah nasip eder.
İnşallah. Dur.
Çok ağır gelebilir.
Amin.
Oh.
Geldim. İnşallah.
O kelimeyi kullanıp geldim.
İnşallah ne? He.
Tuvalette söylediğim için tövbe.
Kanka yalnız tuvalette ne bileyim Allah falan kelimesi kullan kullanamaz bir şey değil.
Kanka.
Kullanılabilir, sadece tuvalette dua edilmez aşka. Mesela
Ve namaz okunmaz.
mesela Kur'an okunmaz tuvalette.
Namaz okunmaz tuvalette.
Ama mesela Kur'an Kur'an denebilir, inşallah denilebilir, maşallah denilebilir, Allah denilebilir ama dua okunamaz.
Yemek yenilmez tuvalette.
Mesela abdest alınıyor. Mesela ben dün ben yaptım, gusül abdesti aldım örneğin. O günah değil. Demek ki şey de olabiliyormuş.
Ama ama abdest şey gibi.
Çok mu fazla geldi aslında? Dur şuradaki aynadan bakacağım.
Kanka o kadar bir tık fazla gelmiş gibi. Yo o kadar da fazla gelmemiş aslında. Burnun üstüne biraz yapmalıydın ama.
Nerelerini?
Burnun üstüne hiç gelmemiş.
Evet, bunun üstünde çok var. Yani çok olması gerek.
Ancak burnunun şurasında var. Şurasında. Şurada. Kanka daha çok oluyor.
Ha?
Çok oluyor. Makyajını ben yapabilir miyim kanka?
Hayır, olmaz.
Kanka, kanka, kanka bir videoda senin makyajını ben yapıyorum. Senin make-up artistin oluyormuşum sonra.
Bana
Kanka sana bir gün makyaj yapayım mı? İstediğim bir makyaj ama. Olur mu?
benim istediğim bir makyaj yapacaksan olur. <laughs>
Tamam. Senin istediğin bir makyaj yapacağım.
Şimdi arkadaşlar geldik son bölüme ve en kritik bölüme.
Kanka bu
Far.
göz farı.
Ben far sürmekte enayiyim.
Ben değilim o kadar.
Öyleyim.
Ben o kadar değilim. Çünkü ben...
Ben de o kadar değilim ama
Kanka sonra, kanka bundan sonra bir tane daha video çekelim. Orada da ben sana makyaj yapayım. İstediğim bir makyajı.
bilmem.
Kanka ikisini karıştır ama.
Gerek yok. Direkt bunu sürsek bak aynı renk diyor.
O biraz fazla, fazla koyu gibi.
Buraya mı sürdü o?
Evet bak buraya. Bakayım.
Şimdi pardon, Sera'nın Instagram fotoğraflarını neden Pinterest'te paylaşıyorsunuz? Girerler Instagram'a bakarlar. Neden böyle bir şey gerek duydunuz? Hı?
İsteyen paylaşmıştır yani.
Ama hani neden?
Olur.
Zaten bu, bu fotoğrafı
Ünlü olduğu için. Belki Sera kendisi paylaşmıştır.
Sera'nın hesabı değil ki bu. Azra Aydoğan Sera mı?
Belki, belki Sera başka fotoğraflarını da kendi paylaşmıştır.
Kanka Sera neden Pinterest'te fotoğrafını paylaşsın?
Allah'ım isterse olur.
Ay başladın gene.
Çünkü öyle. Öyle değil mi arkadaşlar?
Ya öyle de her şey Allah istersen olur diyorum.
Çünkü öyle.
Öyle ama yani çok sinir bozucu bir şey.
Değil.
Bana göre öyle.
Ama bana göre değil.
Çünkü ne, arkadaşlar mesela siz sen yorum yapsan, ben sana desem ki Allah'ım istese böyle yorum yapmazdım desem. Sizin için de sinir bozucu bir şey olmaz mı? Sonra altına ben istedim ama deseniz, ben size Allah'ım istediği için istediniz desem. Yok, sinir bozucu bir şey olur.
Make-up artist videosu çekiyoruz direkt teyze.
Başladım yine.
Sonra ben sonra sonra ben Yağmur'a belki makyaj videosu çekiyorum Yağmur'un.
Başladınız gene. Sen yapmayacaksın mı kendine?
Ben öbür evdeyken yapıyorum kendime. Kanka sonra ben sana oldu ama kanka buralarında yok onun o kadar.
Bence oldu. Hı, ben oraya sürmedim zaten de fırça şey oldu. Olsun. <laughs>
Buraya geliyor kanka.
Buraya gel.
Kanka şuraya getireceksin adam. Şuraya getireceksin. Ne var oraya getirmekle? Bu arada bazı arkadaşlar sesinden korkmuş olabilir. Yağmur alışkın bu seslere. Değil mi alışkınsın? Kanka sonra ben sana bir makyaj yapayım.
Normalde ben şeyi çok cringe buluyorum, ne bileyim işte. Mesela senin kanalın var, bir de benim kanalım var, birlikte video çekiyoruz. Bunu çok şey cringe buluyorum mesela. Ama yani iki tane kanalı olan insan, arkadaş çok cringe bulurum bu ikisini ama <laughs> normalde. Maskara.
Son.
Normalde benim kirpiklerim uzun ve şey ama kıvrık ama çok kıvrık değil ama uzun ve belirgin. Ama yine de kıvırtmak ve
Kanka burada çok abartı oldu makyaj. Hiç benzemedi seninkine.
bence benzedi.
Özellikle aldık. Kanka bu arada allıkla göz farı neredeyse aynı renk ve senin göz farını aldığının alakası yok. Bak.
Var bence. Bence güzel. <laughs> Tam aynısı değil mi?
Değil. Kanka maskaranın e, şuyuna gıcık oluyorum. Hani minik minik topçuklar oluyor içinde. Onları da kirpiğine şey yapıyor. Bak şu anda kirpiğinde var hatta demin bir tane var.
Tamam şimdi ben maskara neyse, neyini sevmem biliyor musun?
Çok sulu.
Hayır, çok zor çıkıyor. Şimdi Sera'nın asla unutmadığı bir makyajda bir şey yapacağım. Bu kaş için değil mi bunlar?
Evet.
Yanlış bilmiyorsam aynen. Kaşını yapmış Sera. Bir şeyler yapmış kaşına. Ben de yapacağım.
Çünkü ne yapıyoruz bugün? Sera makyajı. Ama tabii ki kaş burnu bu bu ne?
O kaş şeyi.
Hayır, bu kirpik şeyi.
Bu kaş şeyi. Hayır, bu kaştı gerçekten. Bu kaş tarı. Bu kaş tarı.
Kanka. Biliyorum. Ama kirpik şeyine çok benziyor değil mi maskaraya?
Ben bir ara onu maskara zannedip maskara niyetine kullanıyordum. <laughs> Eskiden evde maskara. Annem almıyordu. Bakın şöyle Sera'nın makyajımız bu.
Yalnız netlemiyor.
Yanmadı. Ne diyor?
Daha demin netlemedim. Şimdi ben kararımı verdim. Devam edeceğim. Pudra sürmeyi unuttuk. Hiç yine çok önemli değil pudra ama ben senin makyajına daha çok benzetmeye çalışmak istiyorum. Çalışmak istiyorum.
Ama kanka allığın gider öyle yaparsın. Allığın gider.
Gitmez bu arada. Allığım oldu bu arada bence. Ama Serra, Serra çok abartmış allığını. Benimki o kadar abartı değil. Serra, aş Serra aşırı abartmış.
Serra diyormuşsun gibi oluyor. Çok benziyor.
Bizim ismimiz çok benziyor.
Bu arada benim adım Serra. iki R ile. Onunki bir R ile.
Serra makyajı yapıyoruz. <laughs> İşte bugün Serra makyajı yapıyoruz. Hadi başlayalım. İşte bu arada videonun konusu değişti. Videonun konusu Serra makyajı yapma.
Ben makyaj yapmıyorum ama.
Yapıyorsun.
Yapmıyorum o kadar da.
Olsun. Serra da çok yapmıyor.
Yo, yapıyorum.
O sırada ekmek almaya gitme makyajı farklı olan Serra.
Yo. Ben ekmek almaya giderken makyaj yapıyorum.
Hayır, Serra dedim, Serra.
Evet.
Hani daha demin Serra çok makyaj yapmaya dedim ya.
Evet.
O sırada ekmek almaya gitme makyajı farklı olan Serra dedim.
O sırada yatağa girerken makyajı farklı olan Sera. O sırada üstünü değiştirirken makyajı farklı olan Sera.
O sırada tırnak yaptırmaya giderken makyajı farklı olan Serra. Evet, tamam, çok uzattık hadi.
Sera da Sera da Sera da.
Benim neden böyle bir şey var şu an burada? Nereden bakacağım? Aslında kamerada çok belli oluyor ama gerçekten öyle bir şey yok. Çok. Neden böyle bir şey var şu an burada arkasında? Pembelik. <laughs> Arkadaşlar bu arada neden öyle bir şey var ben de bilmiyorum.
Tam gerçekte daha çok belli oluyor. Kamerada daha az belli oluyor.
Hayır. Tam tersi. Bak kamerada daha çok belli oluyor. Görüyor musun?
Yo, aynı.
Hayır. Neyse.
Bitti kanka.
Bitmedi. Kap kap.
Kanka sen dudaklarını çok abarttın. Senin dudakları kırmızı değil, pembe.
Biliyorum ben. Bu da olmadı. Olmaz. Şey nerede?
Ruju da
Aa, kapağı nerede bunun? Ha, burada. Kesin dolayı şey görmedim.
Ruju da göz farı olarak demin kullanacak olan koca yürekli yağmurumuz. Ruju göz farı olarak kullanacaktın kanka.
Olabilir.
Kanka bence bu kadar yeter yani. Bitti.
Bitmedi. Bitti. Bana göre bitmedi. Ve on beş dakika olmuş.
Sonra ben sana makyaj yapayım. İstediğim bir makyaj olur mu?
Bilmiyorum olur mu olmaz mı? Hiçbir şey benim güzelliğimden, hiçbir erkek benim güzelliğimden önemli değil.
Güzelliğimden önemli.
Neyse, ablamın makyaj malzemelerini gizlice kullanan ben.
Kanka sen de kullanıyorsun her zaman makyaj malzemeleri.
He?
Sen de her zaman kullanıyorsun makyaj malzemeleri.
Ablamın makyaj malzemeleri işte gizlice kullanıyorum ama. Aslında kamerada kötü duran makyajım gerçekten o kadar kötü değil bence. Ama kamerada güzel görünsün diye aldığımı aşırı abarttım. Bir saniye ben aynada süreceğim. Ne kadar zor bir şey. Şeyle sürmek değil mi?
Evet.
Hı?
Evet.
Şey, sizin için çok çabalıyoruz.
Bir abone olup like atmayı da çok görmeyin.
Hakikaten yani bir kuruşunuz bile gitmiyor.
Tırnağınız bile gitmiyor. Tırnak kadar bara gitmiyor yani. Şu anda Yağmur sırf video için şurasını kırmızı yerini silmeye üşendi. Kanka sonra ben de sana makyaj yapayım.
Bilmiyorum. Hiçbir erkek benim güzelliğimden önemli olamaz.
Ben önemli olamam.
Serra, videoyu bok etme.
Zaten bok olacak kadar oldu.
Olmadı.
Oldu.
Bence olmadı.
Bence oldu.
Bence de bence de olmadı.
Bence oldu.
Arkadaşlar şimdi hiç benzemeyen Sera makyajımı karşılaştırın bakayım.
Puanlayın. on, on üzeri puanlayın.
Sera'nın makyajı.
ona kadar puanlayın. on üzeri puan.
Sera'nın makyajı versus benim makyajım. Dur bir saniye.
on üzeri puanlayın arkadaşlar.
Dur. Dur, nasıl poz veriyor bu?
Hayır kanka böyle değil böyle.
Bir böyle veriyor.
Hayır bu elde.
Böyle.
Kankam parmakları görünüyor böyle bak.
<gasps> Aradaki fark yalnız. Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadar da. Bye.